Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Motherwell ve Ross County arasındaki karşılaşma oldukça çekişmeli geçmeye aday. Motherwell son dönemdeki performansıyla dikkat çekerken, Ross County'nin sahadaki direnci de göz ardı edilemez bir faktör. Ki takımın tutumu meydan okuma ve etkili oyun stratejileri izlediğini gösteriyor. Ayrıca, her iki takımın da gol yollarında yaşadığı sıkıntılar ve bu durum maçın genel seyrine ve sonucuna oldukça etki edecektir. Motherwell'in ev sahibi avantajını kullanarak daha baskın bir oyun sergileyebileceği düşünülüyor. Tahmin MS1 oran 1.67.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.